Merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle birkaç gün önceki çektiğim videonun tam tersini çekiyorum. Oyundaki en zor 6 karakteri bugün sizlere sunuyorum. Eğer yanlış olduğunu düşündüğünüz bir yer varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tabii. Haydi şimdi isterseniz 6. karakterimize geçelim. Evet, gel gelelim 6. karakterimize. Bence 6. karakterimiz Lou. Yani en zor oynanabilecek karakterler. Yani oynanan karakterler. Tabii oynayabiliyorsanız oynanabilen karakterler. Şimdi geldik Lou'ya. Evet ama evet çok rahat. Barzo gibi daldık. Şimdi çok iyi bir aksesuarı var tabii ki de. Yani ama tabii yürüyemiyorsunuz. Orası biraz kötü ama yine güzel bir aksesuar. Yani bir saniyeliğine ölmüyorsunuz garanti bir şekilde. Ultisi baya güçlü. Ultisi yüzünden zaten ben 6. sıraya koydum. Yoksa çok daha zor bir kademelere gidebilirdi. Şimdi yine ultiyi basıyorum ve buradan ölmemeyi aktifleştiriyorum. Ama evet tabii öldük burada. Yani dondurması var, vuruyorsunuz. Yani merminiz bitiyor. Yine merminiz gelmesini bekliyorsunuz ama yine o kalıyor. Mesela şu an yine var yani biraz. Crow ve tabii neydi adı? Carl'da buradan da aksesuar basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Mortis'in ultisi işe yaramadı. Mortis'imiz güzel bir şekilde vuruyor galiba. Ultisi de zaten yani adamları kaydırdığı için yani vurmak çok daha rahat oluyor tabii ki de ultiyle. Yani ultideyken adamlar. Bunun için 6. sıraya koymayı karar verdim yani bu karakteri. Yoksa çok daha zor bir karakter. Gördüğünüz gibi vurmak da çok da kolay değil. Zaten o kadar hasar da var diyemem. Buradan Mortis kaldı. Mortis bir şey yapamazsın. Tabii ilk golü atmayı başardık. Haydi. Şimdi buradan ulti ile girelim, basalım ultiyi ve evet buradan da ikinci golü yani trick shot olarak hatta atmayı başardı Mortis'imiz. Hayır, şimdi isterseniz 5. karaktere geçebiliriz. Bence oyundaki en zor 5. karakterimiz Colt. Gördüğünüz gibi yani vurduğunuzda bayağı hasar veriyor. Bunu biliyorsunuzdur zaten. O kadar hasar veriyor ki adam 2 hitte bile ölmeyi başarabiliyor. Buradan gördüğünüz gibi otoda basıyorum ama evet. Tara'nın aksesuarı beni kesmeyi başardı. Ama işte o problem olan sıkıntı, yani sıkıntı olan kısımsa adamlara vurabilmek doğru bir şekilde tabii. Tüm mermileri değdirebilmek. Bunun gibi evet eziyorsunuz. Eğer değerse tabii ama değmezse de tabii hasar da veremiyorsunuz. Buradan adamı da kesiyorum. Al topu bul. Al topu bul. Buradan duvarları da kıralım hatta. Nasıl kıralım? Böyle kıralım. Yani böyle iyi gibi buradan Tara'yı da vurmaya çalışalım. Ama evet otoda bastığınızda da çok gitmiyor diyebilirim. Hiç gitmiyor diyebilirim hatta. Gitmiyor yani. Yapacak bir şey yok. Mortis bir şeyler yap hadi. Hadi almadı ya. Olmadı. Benim bir şeyler yapmam lazım.
İyi bir savunma geliyor mu? İyi bir savunma. İyi bir savunma. İyi bir savunma. Hadi Mortis. Hadi. Aha ama topu bana verdi ya. Topu bana verdi. Buradan ultiyle tabii Tara'yı kesmeyi başardım. Bull da ver bana pası. Buradan Bull çok barzo bir şekilde gidiyor ama evet golü atmayı başardı. Oha ya. Nasıl attı o golü ya? Adamlar ne yapıyor ya? Anlamadım ama evet buradan ilk golü atmayı başardık. Birbirine sıkıyor zaten onlar. Sıkıntı bir takım onlar. Buradan ultiyle tabii eziyorum. Eziyorum. Aha vuramadım, vuramadım. Mortis bir şeyler yap hadi. İkinci golü de atarsınız. Yani ultisi de bayağı güçlü. Yani kaç kişi birlikte vurabiliyor ama onu tutturması da bayağı zor. Aksesuarları bayağı güçlü. Ama yapacak bir şey yok. Buradan yıldız oyuncu olmuşuz ve 750 kupaya ulaşmışız. Hadi bakalım dördüncü karaktere geçebiliriz. Evet, dördüncü karakterimize geliyoruz. Dördüncü karakterimiz bence Bo. Yani paterni bayağı farklı yani. Buradan gördüğünüz gibi ben ezberledim tabii de. O kadar Bo seviyorum ve oynuyorum ki ezberledim ama yani bayağı zor yani. Mesela Yunus abi çok da iyi oynayamıyor Bo karakterini. Hep bana oynatıyor. Buradan gördüğünüz gibi Oto da çok işe yaramıyor. Yani gördüğünüz gibi Ito Oto işe yaradı ama işe yaramıyor çoğu zaman zaten. Şimdi buradan mayınları atalım. Stu aktifleştirir zaten onları ve golü atar mı Mortis? Ne yapıyor Mortis acaba? Ama evet. Amber'ımız golü atmayı başardı. Buradan aksesuarım da bayağı güçlü zaten. Bildiğiniz gibi aksesuar da bayağı güçlü. Mesela ama paterni yani sağ ve sol tarafa gittiğinizde ayrı ayrı vuruyor. Farklı vuruyor. Onu da ezberlememiz lazım tabii ki de. Buradan ultiyi yine basalım. Yani şimdi ver topu. Ver topu tabii Stu dondu. Yani donması da bayağı güçlü ve evet Amber bayağı güzel bir şekilde ikinci golü de atmayı başardı. Haydi şimdi isterseniz üçüncü karaktere geçelim. Oynaması en zor üçüncü karakterimiz Dynamike. Tabii ki de Mortis'e karşı felç olan bir karakter. Şu anda da Mortis var rakip takımda. Ve yani aksesuarını çok iyi kullanmanız lazım. Tabii ki de çok güçlü bir aksesuar ama eğer iyi kullanamazsanız çok da zayıf bir aksesuarı var diyebilirim. Ultisi de bayağı güzel ama yine de onu da kullanması zor. Yani bundan daha zor karakterler olduğu için 3. sırada, yoksa Dynamike en zor karakterlerden biri oyundaki yani. Şimdi buradan duvarı da kırıyorum. Buradan aksesuarı da basıyorum ve evet şimdi tekrar ulti alacağım. Ve tekrar ultiyi basıyorum. Ve evet şimdi Mortis kesecek ve golü de atacaktır. Evet, evet Mortis attı. Evet Mortis attı zaten.
Yani güçlü bir karakter ama yine de tabii oynaması en zor karakterlerden biri ve ama tabii bundan da daha zor olan karakterler olduğu için 3. sırada Dynamike bulunuyor. Ultisinin alanı bayağı fazla aslında yani. O da güzel bir şekilde ama çok da rahat kaçabiliyorsunuz. Mortis zaten yani en rahat kaçabiliyor. En rahat bir şekilde kaçabilen bir karakter. Şimdi aksesuarı dondurması söylediğim gibi yani oto bastığınız için ondan sonra çok da rahat oluyor. Şimdi yani gördüğünüz gibi çok da zor yani vurması. Ve buradan bir trick shot'ımız var ya. Trick shot'ımız var ama tutmayı başardı. Buradan ultiyi de basıyorum. Jack'e vuramadık ya. Niye vuramadık? Neyse. Buradan yani Mortis'e vuralım. Ultiyi de basamadı zaten ve Mortis'imiz golü atacaktır. Hadi atıyorsunu ama evet, trick shot attı güzel bir şekilde. Buradan da maçı kazanmayı başardık. İkinci karakterimize geçebiliriz. Oyundaki en zor ikinci karakterimiz ise Mortis. Tabii eğer ilkini şu andan tahmin ettiyseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani zor değil ama bayağı bilmeniz lazım. Ne zaman dalmanız lazım olduğunu, hangi karaktere karşı iyi olduğunuzu ve hangi karaktere karşı kaçmanız lazım olduğunu yani çok şey bilmeniz lazım. Yoksa oynaması o kadar da zor bir karakter değil. Buradan gördüğünüz gibi ilk golü de atmayı başarıyorum. Tabii yani yıldız gücü de bayağı güçlendiriyor yani karakteri. Gördüğünüz gibi çok daha uzağa uçabiliyorsunuz ve evet ultiyi de aldık şimdi. Yani tanklara karşı çok da zayıfsınız aslında. Atıcılara kadar güçlüsünüz. Orası bence dengelenmiş bir şey. Yani antisiniz diyebilirim. Yani oyunda olması gereken bir şeylerden biri antilik. Anti olmanız lazım bir şeye ki karakter sayılın. Buradan da ikinci golü atmayı başarıyorum. Tabii iyi oynamanız lazım. Yani iyi oynamazsanız karakter çöp oluyor. Yoksa da bayağı güçlü bir karakter olabiliyor. Oyunculuğa bağlı. Onun için zor bir karakter. Hadi şimdi isterseniz oyundaki en zor karaktere geçelim. Ve oyundaki en zor karaktere geldik. Gördüğünüz gibi bence Lou karakteri çok zor. Yani 3 tane mermiyi birlikte vurduğunuzda bayağı fazla veriyor, hasar veriyor. Ama tabii vurmanız çok da zor yani. Çok da kolay bir şey değil. Buradan tabii vurmayı başardık. Buradan da gidiyoruz ama evet. Yani yeni karakter var. Yeni karakter de bir şey yapamadı ve ilk gol atmayı başardık. Ultisi yani kullanması bayağı zor. Tabii aksesuarları biraz yani normal bir şey. Kill'de kullanması o kadar da zor değil. Yani kullanması yok. Yani zaten direkt basıyorsunuz bitiyor. Işınlanmayı da tabii timing lazım ışınlanmak için de. Buradan gördüğünüz gibi aim'iniz çok iyi olursa yani bu karakter Sıfırdan 100'e kadar gidebiliyor diyebilirim. Çünkü hiçbir şeyden bayağı bir şey oluyor. Buradan da evet gördüğünüz gibi ikinci golü de atmayı başardık ama anlatacaklarım bitmedi. Onun için ikinci bir maça girelim bakalım. Bu karakterle aim'inizi ezberlemek biraz zor aslında. Yani ama ulti basmak sadece Mortis'e içinizdeyken falan diyebilirim. Yoksa yani gitmiyor gördüğünüz gibi. Yani içinizdeyken bile gitmeyebilir. Tabii iyi kaçabilirse. Ve hiç oto basmıyorsun. Yani oto yok bu karakterde yani gibi. Ama var ama işte yok gibi. Tabii ki de ve Mortis baya kötü bir ulti atmayı başardı. Ben de buradan topu kurtaramıyorum. İlk golü yemeyi başardık. Tabii Jesse çok yanlış bir şekilde öbür tarafa gitti. Buradan hadi bakalım. Buradan evet Colt'u kesmeyi başardık. Evet, yani Carl'ı da kesmeyi başaramadık abi. Hadi bakalım. Buradan da ultiyle Mortis'i kesiyorum. Tabii ultisi biraz oto olabiliyor eğer yakınsanız. Ama ondan başkası zor değil zaten. Şimdi Mortis bana gelecek ama gelemez zaten. Gelemez. Aksesuarda eğer fazla hasar veren bir karakter varsa rakipte bayağı işe yarayabiliyor. Yoksa çok da işe yaradığını söyleyemem. Buradan da Colt'u kestik ve ilk golümüzü atmayı başardık. Hadi Mortis. Hadi Mortis. Güzel bir şekilde atmayı başardı. Yani atman lazımdı. Orada hata yapma kardeşim şimdi. Of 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 of. Nasıl vurduk? İkisine de vurdurmayı başardık. Buradan dodge'lamayı başarıyoruz. Ama evet tabii ki de gol. Aha, Colt'u da kesmeyi başardık. Mortis ne yaptın? Niye kaçtın ya? O Mortis seni kesemezdi bu. Büyük ihtimalle buradan Mortis'i de kesmeyi çalışıyoruz. Ama evet sonunda kesmeyi başardık. Buradan Colt'u kesemiyorum. Ama canı bayağı az zaten. Bir hitle canı yani bitebiliyor. Ya da çok az olabiliyor ya da iki hitte adamı öldürebiliyorsunuz. O kadar fazla hasar veren bir karakter bu karakter. Şimdi buradan Mortis yardım edelim Mortis'e buradan evet kaçmaya çalışıyor zaten. Adamlar beni görünce kalkanı da bayağı güçlü. Tabii hesaplaşmada bayağı güçlü olabiliyor ama evet buradan öldük. Çok kötü bir yerde ulti bastığımız için Mortis de büyük ihtimalle defans yapamayacak zaten. Aha yaptı lan. Aha yaptı. Yaptı. Ben tutuyorum topu. Gel bakalım topçuk. Buradan atıyorum topu. Uzaklaştırıyorum. Buradan da Colt'a biraz vuruyoruz ama evet. Adamlar zaten bitirmeyi başardı işi. Kaçtı. Topu da aldı. Hadi bakalım Carl. Carl. Aha vuramadım hepsini ya. Vuramadım. Vursaydım çok rahat bir şekilde bayağı hasar vermiş olacaktık. Şimdi buradan Carl'ı kesemiyorum ama evet Mortis kesmeyi başardı. Mortis. Mortis ne yapıyorsun Mortis? Mortis. Mortis buradan evet, çok güzel bir şekilde ultiyle atıyorum. Ultiyi de boşa atmayı başardık. Çok kötü bir şekilde onu da atamadık tabii ki de.
Buradan Colt nerede ya? Vurması yani gördüğünüz gibi oynaması çok zor. Eğer şu an hitlerimin tamamını vursaydım, hatta yarısını vursaydım bile maçı kazanmayı başarmıştık. Buradan otoyu basıyorum. Çünkü bayağı yakınıma girdi. Ver topu, ver topu, ver topu, zaten köşeye atmayı başardı ve ikinci golü de attı. Maçı da kazandırttı bizim için. Yıldız oyuncu da olmuşuz. Yani iyi oynarsanız tabii hep yıldız oyuncu olursunuz. Çünkü bayağı hasar veriyor bu karakter. Bu videonun da sonuna gelmek istiyorum. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.